Selam! Ne yapıyorsunuz? Umarım herkes iyidir. Bugün sizlerle Mart ayı okuyacaklar listemi oluşturdum ve sizlerle de paylaşmak istedim. Neden? Çünkü diğer kanalda ben yirmi bir günde yedi kitap diye başlatmıştım ve böyle hedefler koydukça ve sizle paylaştıkça kendim sorumlu kalıyormuş gibi hissediyorum ve kitapları okumak için daha da heyecanlanıyorum. Yani bu da bir etken oluyor açıkçası. O yüzden bu tarz videoları çekmek istiyorum. Zaten buradaki amacım, hep diyorum, kendimi geliştirmek ve size de bu bilgileri aktarabilmek. Birlikte öğreneceğiz, eğleneceğiz. O zaman Mart ayı okuyacaklarıma geçelim. Daha demin zaten görmüşsünüzdür. Böyle dört haftaya ayırdım ayı. Kitapları da yerleştirdim. Şimdi burada gördüğünüz ama ben yine de biraz üstünden geçmek istiyorum. Birinci kitap olarak ben Olağanüstü Bir Gece'yi okuyacağım. StefanZweig'ın. Bu ince bir kitap gördüğünüz üzere. yetmiş seksen sayfa falan. Yok, yüz on sayfaymış. Ama ince olduğu için ben bir solukta okuyacağımı düşünüyorum. Ya da iki güne de aktarabiliriz. Yani elli elli okursam. Öyle. Bu birinci kitabımız. İkinci kitabımız Doğan Cüceloğlu'nun. Doğan hocamızı daha yeni kaybettik. Allah rahmet eylesin diyelim. Bu kitabı ÖğretmenOlmak. Ee, birinci sınıfta okumuştum sanırım. Yani üstünden yaklaşık bir buçuk iki sene geçti. Ve ödev olarak okumuştum. O zaman böyle sorumlulukla okuduğum için belki bazı yerleri kaçırmış ol- olabilirim diye düşünüyorum ve tekrardan okumak istediği, istiyorum. Bu şekilde ikinci kitabımız da bu. Bunu ikinci haftaya koydum. Ya bir ve ikinci haftaya koydum aslında. Yani bir yedi sekiz günde okurum diye düşünüyorum. Kaç sayfa? iki yüz sayfa. Belki daha da az olabilir. Bilmiyorum şu an. Günden güne değişiyor. Çünkü şöyle bir şey var. İkinci hafta Mart'ın ben ameliyat olacağım kalple alakalı. İki gece ya da üç gece hastanede yatabilirim. Bu süreçte kitap okuyabilir miyim, ne olur bilmiyorum. Bu yüzden bakacağız, göreceğiz. Sonra devam edelim. Üçüncü kitap Ermiş. Üçüncü haftada üçüncü kitap şöyle bir ince bir kitap bu da. Bunu da herkes önermişti. Bu yüzden okumak istedim. Bunu da bir günde okuyacağımı düşünüyorum. Sonra on sekiz Mart Çanakkale Zaferimizin olacağı hafta, üçüncü hafta gene. Ve evimde şöyle bir kitap varmış. Varmış diyorum çünkü ben bin beş yüz liraya kitap almıştım biliyorsunuz. Üniversitede böyle bir kazıklanma o yaşandı diyeyim. Ve bir sürü elimde kitap var. Dünya klasiklerinden, Türk klasiklerinden, bu tarz e, yakın tarih setiydi kitaplar var ve böyle bir kitaba rast geldim. Bu kitabı da Sayın Avukat Mehmet Nuri Avcı hocamız yazmış. Bu kitabı da merak ettim. Böyle on sekiz Mart haftasında okumak istiyorum. Biraz kalın kitap ama seversem bence bitiririm diye düşünüyorum. üç yüz kırk sayfaymış yaklaşık. Öyle. Üçüncü haftayı bununla kapatıp dördüncü haftada bununla giriş yapabilirim diye düşündüm. Sonra Korku. Gene Stephen'ın dördüncü kitabımız, yok beşinci kitabımız Stephen'ın Korku kitabı. Bu da gene ince ama anlamlı kitaplar. Psikolojik kitaplar. Bunu da bir iki günde okuyacağımı düşünüyorum. Sonrasında en son kitabımız ise Tevfik Fikret'ten Şermin. Aslında bu kitap çocuk şiirleri, ilk e, çocuk kitabı diye geçiyordu sanırım. Bu aslında normalde çok böyle oturup okunacak bir kitap değil yani çocuklar okuyabilir. Yetişkinler de arada aslında açıp böyle şiirleri okuyabiliriz. Yani oturup bir solukta okunacak mı onu test edeceğim. Ama eğer böyle okunmuyorsa arada bir canım sıkıldığında, çocukluğumuza inmek istediğimizde okurup, oturup okuyabilirim. Ya da bilmiyorum, arada açıp kendini iyi hissedebilir insan. Böyle karakterler falan var. Güzel bir kitaba benziyor. Bakalım okuyup göreceğiz. İlk defa okuyacağım için heyecanlıyım. Bu şekilde altı tane kitap belirledim. Bunlar yaklaşık bin sayfa falan. Şubat ayı okuduklarımı diğer kanalda paylaşmıştım. Onu da şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Şubat ayı yaklaşık dört yüz sayfa falan okumuştum. Bu beni açıkçası çok böyle tatmin etmedi. Çünkü daha fazla kitap okumak lazım. Yani günde elli sayfa okusak bile zaten bin sayfaya ulaşıyoruz, aşıyoruz bile. Bunu bir an önce okutmak istiyorum ve bunun için de burada videolar çekmeye devam edeceğim. Okudukça sizlere de göstereceğim. Böyle düşünüyorum. Mart ayı okuyacaklar listemde bu kadardı. Bu videoyu da yararlı bulduysanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İki kanalı birlikte götürdüğüm için bir böyle Mart ayı okuduklarım, bir Şubat, Şubat ayı ok Mart ayı okuyacaklarım, Şubat ayı okuduklarım diye yani paylaşıyorum iki kanaldan da. Bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Herkese keyifli okumalar diliyorum.